Arkadaşlar bugün Abdülhamit Alp büyük babaannesiyle parka geldi. <laughs> Babaanne bam mı yaptı anneciğim?
Babaanne,
Oh.
Maşallah. <laughs> Babaannem
Aa.
çok dinamik.
Ay. Daha çok gider aslında ama gitmiyor.
Evet evet.
Ay. Hop.
Şöyle bakalım açı daha mı güzel? Heh.
Zeynep.
Abdülhamit Alp. Oy.
Bak anneye bak canım.
Bak.
Spor yapıyoruz maşallah.
Alp zaten parktan çok spor aletleriyle oynuyor biliyorsunuz.
Oh. Alpay. Oh, bak bak kendi de yapıyor maşallah. Hop.
Yap hadi.
Ha.
1, 2.
Gördün mü? 2, 3.
Bakayım anneciğim sana.
Bak oy maşallah bak bak bak. Vallahi benimki gitmiyor. Bu kadar.
<laughs> O da genç.
Aynen bak. Tabii. Oh oh. Oy. <laughs>
Hadi bakalım.
Çok güzel. Bir de şey var. Dur bakın. Ay.
Koş koş koş.
Ay şuna bakın.
Anneciğim.
Ya.
Ona dikkat et, hani bacağın sıkışmıştı ya, onu hatırladın mı? Hatırladın mı anneciğim, bacağın sıkışmıştı ona. Dedenin bisikleti mi o? Ay ay. Dikkat et anneciğim eline.
Babaanne.
Oo, babaanneyle mi yapacaksın sen de?
Ay.
Heh, birisine de sen çık.
Ha birine sen çık. Birine de ben hadi.
Hadi bakalım.
Ya Allah. Hadi.
Oo, cesarete bak cesarete.
Yavaş yavaş aman hadi. Aman ha düşme. Ben. Keşke ben de ikisini bir senin gibi. Ay olmuyor. Ay olmuyor ki.
Ay. Anneciğim.
Aa bak. Oy.
<laughs>
Kalkamam.
Bacaklarının birisini öne birisini arkaya yap. Heh, öyle öyle.
Ha, ha, Allah.
Dik durmaya çalış.
Yok vallahi.
Dur. Olmuyor mu?
Aman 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 yok dur hele.
<laughs>
Ah. Yapmaya yapmayalım sen. Ama o zamanlar oluyordu.
Değil mi? Tabii canım, yaşta ilerledikçe işte biraz daha.
Ya tabii ya. Yani.
Ama yine maşallah yaşlılarına göre babaannem çok çok iyi yani.
Baba. Bu babam.
Ha. Sen şey yap.
Öyle mi sallanacaksın?
Bu ne böyle?
Babaanne oraya oturuyorsun, ayaklarını da şuraya koyup sallıyorsun şöyle.
Ha.
Babaanne.
Benim buraya gelecek.
Aynen.
Babaanne.
Anneciğim babaanne oraya oturamaz. Çünkü babaanne büyük. Kaydıraktan da kayalım mı? Kaydıraktan kaymak ister misin meleğim?
Bir.
3, 4, 5. Anneciğim. Burası Hüdavent Hatun Parkı arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Burada türbesi de var. Şu karşı tarafta bir türbe daha var ama orayı inan ki hatırlayamadım. Kimin olduğunu.
Ben sallanıyorum.
<laughs> Onlar süper yapıyorlar. Ben de onları çekiyorum işte. Bayağı aktifim. <laughs> Anneciğim.
Efendim. Babaanne yapamıyor yavrum. Dur, dur ineyim de. Dur, dur, dur. Allah. Tut elimi.
Alp babaannesini oyun arkadaşı gibi görüyor.
Al indir babaanne. Geç. Allah. Oraya mı yapalım?
Hadi bakalım.
Ha, ha tamam. Ha, ben de böyle yapayım.
Babaanne.
Ha.
Anneciğim babaanne oturamaz oraya.
Ben oturamam yavrum.
Babaanne.
Sığmaz babaanne oraya.
<gasps> Ay Alp ya.
Oturamam.
Çok komiksin.
Oturamam yahu.
Anneciğim babaanne oraya sığmaz.
Ha bak o da böyleymiş.
Büyük gelir.
Hadi bunu da yapayım. Hadi sen git böyle.
Bak babaanne başkasını yapıyor.
Bitir ben de biraz yapayım. Oldu mu?
Hadi bakalım. Hangisini yapmak istersin?
Allah.
Ayakkabıları bırak anneciğim. Bizim değil onlar. Kirli olabilir.
Ha şeyin ablanın.
Hemen.
Ablanın yavrum.
Hemen.
Heh, otur şimdi oraya. Alp oraya otur, ben seni kaldırayım.
Şimdi
Gel. Otur oraya. Otur, tahterevalli gibi yapalım.
böyle mi döneceğim?
Hı hı, otur sen oraya. Şöyle belini döndüreceksin.
Ha böyle mi?
Anne.
Bak otur anneciğim, otur.
Ya Allah.
Otur oraya.
Ha. Tamam.
Oh.
Ha. Kendine de ışık kulesi gibi ya. Ha, ışık kulesi gibi durum.
Anneciğim oraya otur bir tane.
Kayıyor, kayıyor.
Seninki mi kayıyor?
Bana kayıyor ya.
Anneciğim.
Neyse, şöyle idare edelim.
Heh.
Şöyle.
Başkalarının. <laughs> Çok tatlısınız.
Allah.
Ha, oturdun mu?
Şöyle. Ha.
Otur oraya anneciğim, ben kaldırayım seni böyle.
Şimdi iyi oturdum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
Babaanne. Babaanne.
Ha bak
Babaanne.
10.
onu isterim yapayım. Bak şu adam şöyle şöyle yapıyor ya.
Ha, bisiklet. Aynen. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
Ama ondan bir tane var. Neyse adam şey yapsın.
Anne.
7, 8, 9. Anneciğim dondurma yedin ya biraz önce.
Yedin ya. Hay senin diline.
<laughs> Yedik biraz önce.
Böyle hem de ne güzel eder ha.
Anne buraya.
Bacağın mı acıdı? Kalk hadi. İn anneciğim oradan, başkasına binelim.
Abla.
Başkasına binelim mi? Hadi gel başka bir şeye binelim. Gel bakalım. Sen saymak ister misin? 1,
Bir, bir,
2,
bir.
Yavaş yavaş inmek lazım.
2.
Allah.
Tamam, 1 kalsın. Hop. Ay ay ay. <laughs> Ay böyle sıkışırsın oraya. İn bakalım orada. Heh. Tamam bak babaanne oraya gitti. Koş sen de yanına git. Koş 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 koş.
A, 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 a. Bu geliyor.
Şimdi buna mı binmek istiyorsun? Dönder bakalım. Allah'ım ya Rabbim.
Anne.
Bir tanem kaydıraktan kaymak ister misin?
Ama onda götüm ağrıdı.
Anneciğim, tövbe estağfurullah.
Babaanne.
Anneciğim.
Mavi değil mi?
Kaydıraktan kaymak ister misin Abdülhamit Alp?
Bak tabii.
Genç olunca değil mi?
Genç olunca tabii. Ha. Bundan birkaç sene önce daha çok güzel yapıyordum ama işte dediğin gibi yaş geçince çok şükür yine bu kadarına da şükür.
Tabii. Biraz daha hantallaşıyor insan. Tabii tabii çok şükür.
Bacağını kaldıramayanlar var mesela.
Tabii tabii.
Çok şükür.
Oy elhamdülillah.
Ay çok yaşa, çok yaşa.
Dede ne yapıyor?
Hadi sen de çık oğlum.
Dede ne?
Ay.
Hadi çık abiden beraber.
Abdülhamit Alp herkese sarılmayı çok seviyor. Sen de çık da kay anneciğim. Babaanne rica et istersen sen şey yap bin.
Hadi buradan çık oradan kay.
Hoppa. Ay Allah şifalar versin değil mi anneciğim?
A,
Ambulans geçerken öyle diyorduk.
anne.
Annem. Tamam kafanı eğ de geç bir tanem. Eğ geç kafanı. Ay orada mı oturmak istedin? Gidebilirsin. Heh. Koş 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 koş.
Gelin bakalım. Abdülhamit Alp'e bakalım buradan. Çok gözükmüyor ama şu kırmızı kaydırağa geldiğinden o kadar eminim ki. Çıkacak şimdi. Heh. Anneciğim buradayım aşkım. Ay güleceğini yerim senin. Annem.
Anne babaanne.
Babaanne spor yapıyor aşkım. Ay kayıyor. Hoppa.
Baba.
Tata.
Başka ne buldun?
Annem. Babaanne spor yapıyor. Koş bir daha kay kaydıraktan. Babaannesi bak Alp kaydıraktan kaydı. Gel bir daha kay.
Oradan öyle gel.
Bunu da buradaki çocuklardan görüyor Allah'ım.
Buradan gir.
Merdivenlerden çıkalım anneciğim, oradan çıkılmaz. Hoppa. Koş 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 merdivenlerden.
Babaanne.
Efendim.
<laughs> Sen de çık babaannesi. <laughs> Alp ya çok komiksin. Gerçekten babaannesini tam bir oyun arkadaşı olarak görüyor.
Ben giremem, korkarım. Bak beni de oraya geçirttirecek.
Geçebilirsen geç, bir şey olmaz.
Üstüm başım şey olur. Ay. Ay geçemem. Allah.
<laughs> Çok komiksin.
Allah.
Afacan.
Gel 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 bak anne resim çekiyor. Gel de çeksin. Allah.
Oh.
<laughs> Yap.
Geçebilirsen geç sen de.
Yok yavrum. Şey yapamam.
Gel kaydıraktan kay.
Allah. Aman. Heh. Yavrum. Bak bana bak. Şuradan geç oraya gel. Ben oraya gideceğim.
Babaanne.
Sen kayarsın oradan. Ben kayamam.
Efendim?
Babaanne korkar. Ben merdivenden ineceğim.
Bana mı dedin? Ha tamam.
Annesi bak. Gel gel.
Alp kay hadi. Bekliyorum seni.
Ben buradan ineceğim. Heh.
Ay babaanne ya. <laughs> Bak babaannesi kayıyor Alp.
Hadi gel bak. Hop. Oh ne güzel. Heh.
Babaannesi bakmadan da kaymıyor. Çok komik bu çocuk ya.
Aferin.
Oy kuzum kuzum kuzum.
Allah.
Gel bir tanem.
Hiçbir şey olmadı.
Hoppa hoppa.
Hiçbir şey olmadı.
Acıdı mı elin? Tamam gel öpelim. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Artık geçer.